Hatırla istasyonları, pazar yerlerini hatırla, su satan çocukları, ihtiyar evleri, gençliğimizi heder ettiğimiz sokakları hatırla. Yüzüme dokun şimdi bir daha, yüzümü hatırla. Tencerede kalan yemeği, balkondaki çamaşırları, küpelerini, yastığa döktüğün gözyaşlarını, bir de uykusuz geceleri hatırla. Nefesini dudağıma değdir şimdi, dudağımı hatırla. Arkandan su dökemem, ardından döktüğüm gözyaşını hatırla. Hadi git, yolun açık olsun. Soğuk olur gurbet dediğin, yeşil hırkanı unutma. Yarım bıraktığın kitapları ben okurum. Gidilmemiş randevularına ben giderim. Senin yerine Eminönü'nde balık ekmek yer, Galata'da martılara ben selam veririm. Çayı demlerim, iğneyi parmağıma batırırım. Canımı acıtırım senin yerine. Senin yerine küfür ederim, gelmişine, geçmişine, geçmemişine sayarım. Camın pervazında kuşları beslerim. Ben gülerim, ben ağlarım senin yerine. Senin yerine yarım kalan ne varsa ben tamamlarım. Sonunda bir ben yarım kalırım. Hadi git, yolun açık olsun. Soğuk olur gurbet dediğin. Yeşil hırkanı unutma. Haydi, haydi git.